Mektuplarını aldıkça sevinçten uçuyorum. Çünkü güzel bir umutla dolduruyorlar yüreğimi. Senin için birer vaat değil bunlar. Birer söz, garanti veriyorlar bana. Devam et bu yolda, rica ederim, yalvarırım. Bir dostumdan onun hayrına olabilecek bir şey istemekten daha iyi ne yapabilirim? Elimden gelirse şu özel işlerinden kurtar kendini. Aksi halde o işlerden elini eteğini çek. Yeterince zaman yitirdik. Yaşlı çağımızda pılıyı pırtıyı toplamaya başlayalım artık. Kızacak bir şey var mı ortada? Dalgaların ortasında yaşadık. Bari bir limanda verelim son nefesimizi. Ben sana bu inzivayı ün kazanman için salık vermiyorum. Bununla ne övünmeli ne de tamamen inzivaya çekilmelisin. İnsan türünü lanetleyip senin bir köşe bucağa gizlenip kendini unutturmanı isteyecek kadar insanlardan uzaklaşmanı istemem. Öyle davran ki bu inzivan göze batmasın ama görülür olsun. Ardından daha karar vermemiş, henüz kararın eşiğinde olanlarsa yaşamlarını karanlık bir köşede geçirmek isteyip istemediklerini şöyle bir gözden geçirecekler. Özgür değilsin. Güçlü yeteneğin, yazılarının inceliği, ünlü, tanınmış dostların sana ün kazandırdı. Sivrilmene neden oldu. Tanınmışlık sardı dört yanını. Dünyanın öbür ucuna saklansan, yerin dibine gizlensen, geçmişin ortaya çıkaracak seni. Karanlıklarda kalamazsın artık. Nereye kaçarsan kaç, eski ışığından geri kalmış birçok parıltı arkanı bırakmayacak. Kimsenin nefretini üstüne çekmeden, yüreğinde arzu, pişmanlık olmadan huzura kavuşabilirsin. İstemeden bırakmak zorunda kaldım diye düşünebileceğin ne bırakabilirsin ki ardında? Müşterilerin mi? Senin değil. Senden aldıkları bir şeyin peşindedir bunların hepsi de. Eskiden dostluk istenirdi. Günümüzde ganimet isteniyor. Kimsesiz ihtiyarlar vasiyetlerini değiştirdiler mi? Sabah selamına gelenler başka bir eve göç ediverirler. Büyük işler için büyük çabalar sarf etmek gerekli değildir. Bak bakalım kendinden mi vazgeçeceksin yoksa senin olan kimi şeylerden mi? Keşke doğduğun sade koşullarda kocayıp gitmen nasip olsaydı sana. Keşke kader seni böylesine yükseltmeseydi. Hızlı esen bir mutluluk yeli seni sağlıklı bir yaşamın görüntüsünden uzaklara atıverdi. Bir eyalet yönetimi, bir prokurator görevi ve bunların vaat ettiği ne varsa hepsi. Ardından daha büyük görevler bekleyecek seni. Birinden ötekine atlayacaksın. Ne olacak sonu? Ne bekliyordun? İsteklerini istemekten vazgeçeceğin günü mü? O gün hiç gelmeyecek ki. Kaderi ören bir nedenler dizisi vardır deriz ya, ihtirasların da bir dizimi vardır. Birinin bittiği yerde öteki başlar. Öyle bir yaşama gömülmüşsün ki orada sefaletin, köleliğin sonu hiç gelmeyecek. Aşınmış enseni kurtar bu boyunduruktan. Boynun hep ezilip duracağına bir defa kesilsin. Bitsin bu iş, daha iyi.
Özel yaşamına dönersen her şeyin daha az olacak ama bol bol yetecek sana. Oysa şimdi birçok şey, daha çoğu her yerden akıp gelen bolluk yetmiyor sana. Hangisini yeğ tutarsın? Yokluk içinde tokluğu mu yoksa bolluk içinde açlığı mı? Senin gözü doymaz mutluluğun başkasının aç gözlülüğüne açıktır. Sana hiçbir şey yetmediği sürece sen de başkalarına yetmeyeceksin. Bu işin içinden nasıl çıkacağım diyorsun. Bir yolunu bulursun elbet. Düşün bak, para uğruna neleri göze aldığını, bir mevki için ne kadar canla başla çalıştığını bir düşün hele. Huzurun içinde bir şeyleri göze alman gerekmez mi? Ya prokuratorluğun hayhuyunda, arkadan kentin görevlerinde nice ölçülü olsan da, nice huzur içinde yaşasan da hiçbir zaman kaçınamayacağın, hep arka arkaya gelen dalgalar arasında bata çıka ihtiyarlayıp gitmen gerekecek. Senin dinlenmek isteyip istemediğin kimin umurunda? Kaderinin istediği bu değildi ki. Şimdi bile varlığının artmasına göz yumarsan ne gelir başına? Ne kadar başarılı olsan o kadar korku içinde olacaksın. Şimdi sana bu noktada Makenas'ın anlattığı işkence sehpasında söylenmiş bir gerçeği nakledeceğim. Ulu doruklara çarpar yıldırım çünkü. Hangi kitapta söylemiş bunu diye sorarsan Prometheus adlı kitapta. Şunu demek istemiş. Yüksek yerlere düşer yıldırım. Seni böylesine çarpık konuşturabilecek kadar güçlü bir makam var mı yeryüzünde? Maecenas yetenekli bir insandı. Roma belagatine büyük örnekler verebilirdi. Tabii mutlu kaderi gevşetmeseydi onu, daha doğrusu yok etmeseydi gücünü. Eğer şimdiden toplamazsan yelkenleri, Maecenas'ın iş işten geçtikten sonra istediği gibi kıyıya yanaşmazsan seni de bekleyen son budur elbet. Maecenas'ın bu özdeyişiyle borcunu ödeyebilirdim sana. Ama seni iyi tanıyorsam benim başıma dert açarsın yine de ve sana olan borcumu yeni, hiç aşınmamış bir parayla ödememi istersin. Öyle görünüyor ki ödemeyi yine Epikuros yapacak. Birisiyle yer içerken ne yiyip içtiğine değil, kiminle yiyip içtiğine bakmalısın önce. Çünkü dostsuz insanın yaşamı avını parçalaya kopara yiyen bir aslanın, kurdun yaşamına benzer. Bir köşeye çekilmezsen bilgece yaşamak nasip olmaz ki sana. Yoksa sabah selamına gelenlerin listesinden kahyan akşam yemeğini yiyeceğin konuklarını seçecektir. Giriş odasında dost seçip sofrada onu deneyen insan çok yanılır. İşi başından aşmış, varlığının kölesi olmuş bir insanın en büyük hatası şudur. Kendisinin dost olmadığı insanları dost sanır kendine. İyiliklerini insanları dost edinmeye yetecek kadar etkili sayar. Oysa insanlar birine ne kadar borçlu olurlarsa ondan o kadar nefret ederler. Küçük bir borç minnet, büyük bir borç nefret doğurur.
Peki iyilikler dost kazandırmaz mı insana? Kazandırır kazandırmasına. Yeter ki iyilik edeceklerimizi seçme olanağını bulalım. İyiliklerimizi saçıp savurmayalım da yerli yerine oturtalım. Böylece kendi aklını kullanmaya başladığın zaman bilgelerin şu öğüdünü uygulamalısın. İşin en önemli yanı iyilik görenin kim olduğudur. Ne iyilik gördüğü değil.